Biliyorsunuz, bana ve Sayın Kılıçdaroğlu'na Temel Bey'e PKK'lı dedi. Vatandaşına terörist dedi. İnkar ediyor. Ama Tarzan zorda, Tarzan zorda. Buradan kendisine sesleniyorum. PKK'lı isnadında, iftirasında bulunmak çok ayıptır, ayıp. Senin karşında Meral Akşener var, Meral Akşener var. Şimdi hendekleri kazdıran kim? Sensin. Valilere, emniyet müdürlerine kafanızı yana çevirin diyen kim? Sensin. Sonra o hendekleri 793 şehitle kapatan kim? Bu aziz milletin evlatları. 793 şehidin hesabını vereceksin. 793 şehidin hesabını vereceksin. Çocuklar girin bakayım şu videoyu. Bugün ne söylemiş?
Dörtlü çete. Onlar terör örgütlerinin desteğini almak için ittifak yapıyor. Talimat nereden? Kandil'den.
Oy verenlere kalkıp da terörist nerede demişim, bunu ispat etsin.
Zillet veya illet ittifakı. Onlar terör örgütlerinin desteğini almak için ittifak yapıyor. Talimat nereden? Kandil'den. Bunun adı ittifak değil, iltihaktır. Nereye? Terör örgütlerine iltihaktır.
Şu anda dikkat edin, Kandil'den haber gönderiyorlar. Hayır diyenlerin şu anda attığı adım budur. Ve bunlar şu anda bölücü terör örgütlerine destek verenler.
Dörtlü çete. Dikkat edin. HDP ile CHP omuz omuza. Bunların yanında adı İYİ Parti olan bir parti. Bir de bunların yanında Saadet.
Pensilvanya'dan haber gönderiyor. Hayır deyin.
İspat ettikleri anda ben ne gerekiyorsa onu yaparım.
Ne diyor Kandil? Hayır. Hayır diyenler onlarla beraber haşrolunacak. Karşımızdaki dörtlü çete ne yapıyor? Söyle bana arkadaşını, söyleyeyim sana kim olduğunu.
Kimlerle kol kola? Terör örgütüyle. Öyle mi?
Ben vatandaşıma terörist diyecek kadar enayi miyim ya?
Kimin bu ülkede dürüst, kimin dürüst olmadığına zaten bu millet şahittir.
El hak doğru söylüyor. Antalyalı şahittir, şahit. Kimin yalancı, kimin dürüst olduğuna Antalyalı şahittir, şahittir. Bütün bunlar ekonominin konuşulmaması için ortaya konulan iftiralardır.